Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün videonun önünde değil arkasındayım. Bugünkü videoda inşaat mühendisliği seçmeyi düşünen ya da kafasında bu alanla ilgili soru işaretleri olan herkes için çok kıymetli bir konuğumuz var. Boğaziçi Üniversitesi'nden Profesör Doktor Nurdan Apaydın Memişoğlu. Kendisiyle bu mesleğin ne olduğunu, kimlere uygun olduğunu, iş imkanlarını ve genç mühendis adaylarına tavsiyelerini konuşacağız. Öncelikle kanalıma hoş geldin.
Hoş bulduk, çok teşekkür ediyorum.
Öncelikle üniversite tercihi yapacak bir öğrenciye neden inşaat mühendisliğini önerirsin?
İnşaat mühendisliği aslında bilim olarak dünyanın varoluşu ile beraber gelişmeye başlayan en eski bilim dallarından bir tanesi. Yani tıp, inşaat mühendisliği, bunlar insan sosyalleşmeden önce de kendine bir barınacak yer, bir kalacak yer bakıp arayan veya bir yuva arayan insanoğlunun ta o dönemden beri başladığı bir bilim dalı aslında. Ve bu bilim dalı daha sonra uygulamaya sirayet etmiş. Ama aynı zamanda da nüfuslar artıp savaşlar başlayınca da aslında askeriyenin de asker ordusu olanların da o dönemde çok kullandıkları bir alan. Çünkü hem ordunun bir yerde konaklaması, hem belli engelleri işte akarsu gibi, dere gibi veya geçilmez dağlar gibi veya tehlikeli alanlar gibi yerlerden geçmesi gereken yerlerde bir taraftan da yanlarında taşıdıkları bu işten anlayanlarla aslında inşaatçılık yaptıkları da ordunun lojistiğini sağlayan da bir bilim dalı, bir uygulama alanı. Dolayısıyla inşaat mühendisliği çok eski, yeni teknolojilerle gelişen, yeni malzemelerle gelişen ve özellikle yapay zeka dediğimiz AI İngilizcesi, onunla daha da gelişen bir bilim dalı. İnsanoğlu var oldukça barınma ve konfor ihtiyacı devam ettikçe var olacak bir bilim dalı. O yüzden inşaat mühendisliğini seçmek isteyen arkadaşlara tavsiye ederim.
Bir inşaat mühendisi nedir? Bir inşaat mühendisi tam olarak ne iş yapar? Hangi alt dalları vardır? Mezun olduktan sonra hangi alanlarda uzmanlaşabilirler?
İnşaat mühendisliği aslında tüm yapıları kapsayan bir mühendislik dalı. Ne var alt dallarında? Yapı mühendisliği dediğimiz bir mühendislik var. Bu işte binaların, altyapıların, işte tünellerin, köprülerin, bir takım yapısal işte siloların, kulelerin gibi şeyleri hesap eden, bunların hesabını ve tasarımını yapan hem çizim açısından bir alt bilim dalı var. Yapıdan sonra ulaştırma ana bilim dalı var. Ulaştırma ana bilim dalı son yılların teknolojisiyle beraber çok gelişen ve çok Özellikle kendine ait bir ekonomi yaratan bir ana bilim dalı inşaat mühendisliğinde. Ulaştırmada kentsel tasarım, ulaşım tasarımından tutun da işte köprü, tünel de bir ulaştırma yapısı, onun tasarımından deprem davranışına kadar keza yapı da aynı şeyle ilgilenir. Çok geniş bir yelpazede akıllı ulaşım sistemleriyle çalışan bir ana bilim dalı. Ulaştırma mühendisliği özellikle yoğun kentlerin olduğu yerde parklanmadan tutun lojistiğe kadar bütün iş kollarıyla ilgilenen bir ana bilim dalı. Hidrolik ana bilim dalı var altında. Bu ne yapar? Barajlar, setler, seddeler, su dağıtımları, işte su deşarjları, kanalizasyonlar, kanalizasyonların deşarjları, derin deniz deşarjı dediğimiz şehirlerin atık sularının arıtmalarının yapılması gibi bir bilim dalı da var. Bu da bir altyapı mühendisliği tabii ama inşaat mühendisliğinin kuvvetli kollarından biri. Çünkü şehirleşmenin olduğu her yerde olan bir şey. Bunun yanı sıra geoteknik ana bilim dalı var. Bütün bu yapıları yapmak için yapı mühendislerinin de, ulaştırma mühendislerinin de, hidrolik mühendislerinin de, yani ana bilim dalında uğraşanların hepsinin danışmak ve onların verdiği verilerle hesap kitap yapmak zorunda olduğumuz bir geoteknik ana bilim dalımız var. Geoteknik ana bilim dalı, siz bu yapıyı bir toprağın üzerine bir zemine koyacaksınız. Yani havada bunu asılı tutamayacağınıza göre tüm bu yapıları yerleştireceğiniz zeminle ilgili size bilgi veren, bu zeminin üzerine yapılabilirliği için destek olan bir ana bilim dalı. Yani inşaat mühendisliğinde her yere eli kolu uzanan bir ana bilim dalı. Şu anda hani aklıma gelen en önemli ana bilim dalları bu.
Peki bunların yurt dışında imkanları var mı? Yurt dışında çalışabilir mi inşaat mühendisleri?
Yani inşaat mühendisleri her yerde çalışır. Çünkü inşaat mühendisliğinin girdisi çoktur. Yani bir inşaatın baktığınızda hani en basitinden bir bina inşaatından konuştuğumuzda betonundan, kalıbından, demirinden, iskelet dediğimiz karkasının yapımından tutun, içindeki malzemeye kadar duvarıydı, sıvasıydı, elektrik aksamıydı, işte havalandırmasıydı, ısıtmasıydı derken inşaat mühendisliğinin çok girdisi var. Dolayısıyla aslında ekonominin lokomotif alanlarından bir tanesi inşaat mühendisliği. O yüzden de inşaat mühendisliğinin yurt dışında da çok bakir yerler var. Fazla sayıda Türk inşaat firmalarımız var. İyi her yerde iş bulabiliyor. İsterseniz hekim olun, isterseniz avukat olun, isterseniz inşaat mühendisi olun. Kötüyseniz, uyumlu değilseniz, grup çalışmasına yatkın değilseniz hiçbir yerde iş bulamıyorsunuz. İyi mühendis her yerde iş bulur. Dünyanın her yerinde çalışabilir ve imkanlar da çok geniş. Özellikle Hindistan, Rusya, Afrika, buralarda çok büyük yatırımlar var. Güney Amerika'da.
meslektaşlarımız her yere gidebiliyorlar.
Sen bir de karayollarında çalıştın çok uzun bir süre. Kamu mu, özel sektör mü? Mezunlar genellikle nerelerde çalışıyor?
Yani ben özel sektörde hiç çalışmadım. Kamuda çalıştım. Kamunun bana yarattığı imkanları ben bilimsel seviyede inceleyerek tekrar kamunun faydasına, kamu kullanımına sundum. Dolayısıyla hep kamuda çalıştım ve kamu içinde de akademik çalışmalarımı da yaptım. Çünkü asma köprüler gibi özel spesifik bir alanda çalışıyordum. Doktoram da asma köprülerin deprem tasarımıyla ilgiliydi. O yüzden de asma köprülerin güçlendirilmesi, tasarlanması konusunda ben kendimi geliştirdim. Geliştirdiğim bilgilerimi de devlete, kamuya tekrar geri vererek kazan kazan bir durum oldu. Yıllarca doçent olarak çalıştım kamuda. Sonra gene bir kamu üniversitesine belli bir zaman sonra geçtim. Özel sektörde hiç çalışmadım. Ama kamu mühendisliğinin zor tarafları var. Kamuda çok fazla aylık gelir belli bir seviyede geliyor. Ama inşaat mühendisleri mesela dünyanın en zengin insanlar arasında çok inşaat mühendisi var. Ama kendi firmasını kurmuş, kendi işini götüren çok inşaat mühendisi var. Dolayısıyla gençlerin özel sektör tecrübesini mutlaka denemesini isterim. Ben hiç özel sektörde çalışmadım. Kamudan tekrar kamu üniversitesine geçtim. O yüzden belki kadın olmamın verdiği bir şeyle kadınların böyle para kazanayım, yani çok zengin olayım gibi bir idealleri olmuyor. Çünkü genetik kodlarımızda da bir anaçlık var. Dolayısıyla eşin seni bakması veya babanın bakması gibi bir geleneksel de bir kültürümüz var. O yüzden de ben hani çok para kazanayım, piyasaya çıkayım diye düşünmedim. Ama aynı şekilde birlikte sınıf arkadaşlarımdan kendi firmasını kuran, piyasaya çıkan ve çok daha ekonomik olarak çok daha refahı yüksek arkadaşlarım var. Ama mutlaka özel sektör tecrübesini denemelerini isterim. Çünkü bir kamuda işe başladıktan sonra belli bir süre sonra o bir sizde kamudaki o konfor, bir işi yapmanın getirdiği rutin sizin ayrılmanıza müsaade etmiyor. Yani eğer bir insan kamuda işe başlayıp da 5 sene çalışırsa daha ayrılamaz. Ya emekliliğim gelecek falan der. O yüzden gençlerin ben başta mutlaka özel sektörü denemelerini, özel sektörde avantaj ve dezavantajları yaşamalarını isterim.
Peki kimler bu mesleği seçmeli, kimler seçmemeli? Örneğin ben hukuk fakültesi mezunu bir avukat olarak şunu söyleyebilirim. Eğer siz lisede kitap okumayı sevmiyorsanız kesinlikle hukuk yazmayın. Çünkü hukukta çok okuma yapmak gerekiyor. İnşaat mühendisliğinde böyle söyleyebileceğim bir şey var mı?
Mühendis, mesela matematik, fiziği sevmeyenin inşaat mühendisi olmasını çok tavsiye etmem. Çünkü inşaat mühendisliğinde yani matematik bileceksiniz, fizik bileceksiniz ve o fizik kaide ve kurallarından mutlaka bir yorum yapıp onu kafanızda analitik düşünerek bu buysa bu da budur diye bir çıkarım yapmanız lazım fizik kurallarını da düşünerek. Dolayısıyla matematik ve fiziği sevenlere tavsiye ederim. Ama inşaat mühendisliğinin insan cezbeden şöyle bir tarafı var.
Bir şey yapmak, yapılanı görmek, özellikle bina mesela, bina dediğim ev, şey tasarlayan arkadaşlar, birilerine ev yapmak veya ev tasarımı yapmak. Hani projeci de olabilirsiniz. Evin tasarımını yapmak veya bir ev yapmak veya işte bir köprü yapmak. Bu anıtlar sizin kendi, yani anıt olmasalar da sizin kendinize ait bir anıtınız oluyor. Onu bittikten sonra görüyorsunuz ve o mesleğe bağlanıyorsunuz. Dolayısıyla inşaat mühendisliğini ister severek seçin, ister sevmeyerek seçin. Bir süre sonra ürünlerinizi görmeye başlayınca, mesela ben çok benim başıma gelir. Aa, ben bunun tasarımını yapmıştım diye çok köprünün altından geçmişimdir. Aa, ben bunun inşaatında çalıştım diye. Çünkü o sizin ürününüz, o sizin, siz oraya bıraktığınız anıt. Dolayısıyla bu
Hatta Karadeniz'deki bir yola da sanırım oradaki çizen, orada çalışan inşaat mühendisinin adı verilmişti değil mi? Karadeniz'deki bir köprüye.
evet. Yani şöyle, karayollarında bütün köprülere ve tünellere o işe emeği geçmiş ama sonra rahmetli olmuş abilerimizin isimleri verilir.
Nergis miydi?
Öyle bir gelenek var. Mesela İstanbul içinde de çok görüyorsunuz. Bilmem atıyorum Vecdi Diker Viyadüğü mesela. Vecdi Diker bizim ilk genel müdürümüz. Karayolları'nı ilk kuran genel müdürlerden biri. O emeklerin karşılığında Karayolları Genel Müdürlüğü hayattayken değil ama öldükten sonra bir kurul kararı çıkartarak viyadük ve köprülere ve de özel önemli tünellere, oraya emeğe geçmiş, kuruma emeğe geçmiş ve gerçekten de o kurumun hani mihenk taşlarından olan abilerimizin isimlerini veriyor.
Şimdi burada da abilerimiz dedin, demin de bir kadın olarak demiştin. Şu an insanların genelinde bence şöyle bir şey var. Bu meslek sadece erkeklerin yapabileceği bir meslek gibi görülüyor. Sen de bu alanda hani parlamış, hem çok iyi yere gelmiş kadınlardan birisin. Kadın mühendis olmanın zorlukları neler, avantajları neler? Bu alanı seçmek isteyen kız öğrencilere tavsiyelerin olur mu?
Şimdi şöyle, bir kere kadın mesleği çok değil. Yani onu baştan çok samimiyetle ve dürüstlükle söyleyeyim. Benim babam makine mühendisiydi ve karayollarında çalışıyordu. Ben hep onu bir kız çocuğu olarak babamı idol edinmiştim. O yüzden de hani hem karayolcu oldum, büyük projelerin hep başında oldum ve gerçekten Türkiye'ye yani işte 3. Boğaz Köprüsü'nden tutun Malatya'daki Kömürhan Köprüsü'ne kadar önemli projelerde çalışan birisi olarak ruhen, kalben çok mutlu oldum. Yani meslek hazzım çok yüksek oldu. Ama belki özel sektörde çalışsaydım, rekabeti çok çünkü. İnşaat mühendisliği çok geniş bir alana yayıldığı için hem yüklenicilerle hem de piyasa rekabeti yüksek bir uygulama alanı. Dolayısıyla devlette olduğum için belki o rekabet olmadı ama devlet kurumunda da, devlet memurluğunda da çok kolay bir şey değil devlet memurluğu. Sorumluluklarını bileceksin ve gerçekten çok iyi çalışacaksın belli pozisyonlara gelmek için. Yoksa 30 seneyi sabahtan gelirsiniz, akşama kadar bir odada geçirip gidebilirsiniz. Hiçbir şey üretmezsiniz, maaşınızı alırsınız. Böyle bir devlet memuru da olabilirsiniz.
Ama ben idealist bir devlet memuru olduğum için çok gayretliydim. Çok sahada da çok çalıştım. Ofiste de çalıştım.
Kadın olmanın dezavantajlarını sahada çok görüyor muydun?
Çok görüyorsunuz tabii. Mesela gece beton dökmeye giderdim. Gençtim o zaman. Şimdi gece 2'de 3'te beton dökmeye gidiyorsunuz. Tek başınıza nereye gidiyorsunuz? Eşiniz ne kadar da anlayışlı olsa hiçbir kadın için kolay değildir gece yatağından kalkıp beton dökmeye gitmek. O yüzden ben hep kızımı sırtımda taşırdım. O zaman küçüktü. Sırtıma alırdım onu, bir örtüyle böyle büyük bir şeyle sarardım. O yüzden de biraz duruş bozukluğum var. Yıllarca onu sırtımda artık taşıyamaz olana kadar gece o uyurdu sırtımda. Ben beton dökülürken sahada gezerdim. Kadın olarak meşakkatli bir meslek. Kadının fiziki yapısına çok uygun bir meslek değil. Sahada çalışsanız performansınız erkek kadar yüksek değil, yoruluyorsunuz. Ama tüm bunları aşmak için de erkek arkadaşlarım bir çalışıyorsa ben 5 çalışıyordum. Erkek arkadaşlarım bir gayret ediyorsa ben 5 ediyordum. Mesai diye bir mefhumum yoktu. Gece yarıları işimden çıkıyordum. Hep çocuğum kucağımda. Çok kadın mesleği değil ama manevi tatmini çok çok yüksek bir meslek. Kızlara ben bunu olmayın diyemem.
Ama zorluklarını bilin doğru.
Evet, kız çocuklarını bu konuda korumak için de kadınlarla ilgili bir mühendislerle ilgili bir dernek kurdum. Hani staj
O derneğin de adını verelim. Belki kız öğrenciler üye olmak ister.
Kadın Teknik Elemanlar Derneği, elektrikten tutun her bütün mühendislik ve teknik okullar dahil. Hem staj imkanı sağlayalım hem onlara teknik eğitim desteği verelim. İşte atıyorum mesela bir mukavemet dersi vardır, çok zor geliyordur da onu kime soracaktır? Hani oralarda danışmanlık gibi yapalım diye çok arzu ettim.
Bu derneğin linkini videonun altına ben koyayım.
Tamam ama dediğim gibi kadın için zor ama çalıştığınız alana da bağlı. Yani hani proje alanında çalışırsınız, tasarım yaparsınız, bir ofiste çalışırsınız. Bedenen daha kendinizi kollayabilirsiniz. Ama sahada özellikle şantiye ortamında eğer şehir dışı bir şantiye ise, bir baraj şantiyesi ise barakalarda ve konteynerlarda kalmak zorundasınız. Gece beton dökmek zorundasınız. Dolayısıyla bu şartlara adapte olmayı göze alarak kadınlara bunu tavsiye edebilirim.
Peki mezun olduktan sonra seni en çok şaşırtan, yani iş hayatına girdiğinde en çok şaşırtan ne oldu? Yani teori ve pratik arasındaki ne farkları gördün?
Şimdi tabii okuldaki teori senin bir formasyon almanı sağlıyor. Yani ben okuldan çıktım da işte mukavemet dersi aldım, işte tasarım dersi aldım ya da işte atıyorum hidrolik dersi aldım. İşte bunları hemen oturup hesap kitap yapabilirim diye bir şey yok. Ama bir formasyon oluşmasını sağlıyor. Ama ilk çalıştığınız kurum veya yer çok önemli. Çünkü orada öğreniyorsunuz. O bilgiler sizin oradaki öğrenmenizi kolaylaştırıyor ve oradaki adaptasyonunuzu kolaylaştırıyor. Siz inşaat mühendisi formasyonu aldığınız için olaya çabuk adapte oluyorsunuz. Yani bunu okumayan bir adamı getirip de orada eğitemezsiniz. Siz bir inşaat mühendisisiniz.
4 yıllık bir eğitimden geçmişsiniz ama çalıştığınız kurumla beraber sizin çalışma ahlakınız, çalışma yönteminiz belirleniyor. Özellikle ilk amirinizle beraber. Eğer ilk amiriniz gerçekten iyi bir inşaat mühendisi ise, iyi bir atıyorum şantiye şefi ise veya iyi bir ofis şefi ise, iyi bir teknik bilgiye sahipse sizi yönlendiriyor ve dolayısıyla öyle şekilleniyorsunuz. Ben bu konuda çok şanslıydım. Belki de bu kadar emek harcamaktan kendimi böyle hani ben kendimi mesleğime ve gerçekten adamış birisiyim. Bu kadar adanmışlığı belki de ilk amirlerim sayesinde karayollarında hep Allah selamet versin. Ölenlere Allah rahmet eylesin. Dolayısıyla ilk çalıştığınız yer çok önemli. Sizin mesleki yönlenmenizde rol oynuyor. Ama tabii ki bu da niye böyle oldu dediğim şeyler çok oldu. Bir sürü yanlış görüyorsunuz. Özellikle yüklenicilerin yaptığı bilerek veya bilmeyerek yanlışları. Bunlara müdahale etmek istiyorsunuz ama adamın ucunda kârı var. O kârdan dolayı itişiyorsunuz. Bütün bunlar büyük bir stres. İtişiyorsunuz, istemiyor. Sizin de işiniz devletin hakkını, hukukunu korumak. Orada yani ben çok tehdit de aldım yani. Hani bazen korktum bile yani. Bunlar beni vuracak herhalde falan dediğim zamanlar bile oldu ama hiç yılmadım ve hani bunu hep onu söylüyorum. Helaliyle kazandım, helaliyle yaşadım. Devletimin de bir kuruşunu böyle kimsenin göz göre göre yemesine müsaade etmedim.
Bir de senin çok fazla uluslararası deneyimin de var aslında.
Evet.
Uluslararası seminerlere, konferanslara da sürekli gidiyorsun. Uluslararası deneyimlerinin şu andaki mesleki gelişimine katkıları neler?
Şimdi şöyle bir kere yenilikleri anında takip ediyorsunuz. Birçok bilim kuruluna üyeyim. Oraya gittiğiniz zaman o mühendislerin vizyonunu, düşünme tarzını görüyorsunuz. Ve henüz derslerde olmayan veya yani akademisyenken de bunu aynı şekilde yaşıyorum şu anda. Devlet memuruyken de yaşıyordum. Henüz gündemde olmayan veya henüz bizim şartnamelerimize girmeyen birçok konunun orada konuşuluyor olması sizin bir kere erken gelişmenize ve o konuda kendinizi geliştirmenize sebep oluyor. Mesela ben 1999 depreminden önce Karayolları Genel Müdürlüğü tarafından Amerikan Karayolları'na görevli gönderilmiştim. Kaliforniya Karayolları'na bizi gönderdiler. Orada bir Vincent Thomas diye bir asma köprünün güçlendirme şantiyesinde çalıştım. O zaman şey yoktu. Yani Türkiye'de bir deprem olacak, bir depremle ilgili bir, hani şimdi hepimiz biraz deprem uzmanı olduk. Televizyonlarda bununla ilgili aslında yapılan bütün bu açık oturumlar biraz da vatandaşı da eğitmiş oluyor. Hani hepimiz öğreniyoruz. Ben o zaman sosyal medya yok, televizyonlar bu kadar şey değil. 99 senesinden önce orada çalıştım. Oradaki teknolojileri gece bütün gün yaptıktan sonra gece not alırdım.
Onların fotoğraf şeyini çekerdim, fotokopisini çekerdim, onları dosyalardım ki bir gün bize de bu lazım olabilir. İşte bizim de o zaman birinci köprü ve ikinci köprümüz var sadece. Ya bizim köprülerimiz de eskiyecek, henüz yeniler ama bunlar eskiyebilir, bak bize de lazım olabilir diye ben oradan sürekli dokümanlar toplardım. Artık koliler olurdu falan, gizli gizli gider onları posta şeye kargolardım. O zaman 50 dolara Amerika'dan buraya yani shipping dedikleri gemiyle doküman gönderirdim falan. Şimdi dolayısıyla bunlar ne oldu? 99 depremi olduğunda İstanbul'daki hangi viyadüklerin ve hangi köprülerin hasar görebileceğiyle ilgili bir çalışmayı biz yapmıştık Karayolları Genel Müdürlüğü olarak. İşte o oralara gidip gelmek, Karayolları'nın kendi personel oralarına gönderip eğitmesi sonucu siz de kendi önlemlerinizi, kendi aksiyonlarınızı erken alabiliyorsunuz. Dolayısıyla sadece bu Batı değil, Japonya, Yeni Zelanda, Kore, herkes, özellikle ulaştırma Çin, hepsininle beraber uluslararası platformlarda bir araya geldiğinizde herkesin ilgi alanı farklı, ihtiyacı farklı, lojistiğe göre, yani bulunduğu konuma göre, jeopolitik duruma göre ve şeye göre. Bakıyorsunuz biri bir şey çalışıyor, biri bir şey çalışıyor. Aa, bize de bu lazım olabilir. Dolayısıyla bir bilgiye erken, daha doğrusu faydalı bilgiye erken erişiyorsunuz.
Peki son olarak bu meslekle ilgili iyi ki yaptım ve keşke yapmasaydım dediğin şeyler neler?
İyi ki, hemen hemen çoğu iyi ki yaptım diyorum. İyi ki karayollarında çalıştım.
Ne kadar şanslısın.
İyi ki köprü mühendisi oldum. İyi ki asma köprülerin inşaatında çalıştım. Üçüncü köprünün inşaatında özellikle bana bağlıydı bölge müdür yardımcısı olarak. İyi ki işte doktora yaptım. İyi ki bu köprülerin deprem davranışı konusunda çalıştım. Depremlerden sonra hem 6 Şubat'taki depremlerden sonra hem 99 depremlerden sonra bütün köprülerin sağlamlığını, dayanımlarını ve durumlarını inceledim. Hep bunları hep memleketimi yaparken de severek, sevinerek yaptım. Çok iyi ki yaptım dediğim var.
Ay, çok güzel bir video oldu. Çok teşekkür ederim benimle bu videoyu çekmeyi kabul ettiğin için.
Ben teşekkür ediyorum.
Umarım bu videoyu izleyenlere de ilham olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.